Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu kum boncuk oyasını paylaşacağım. Şöyle yakından gösterdiğimde görünüyor mu bilmiyorum ama böyle hafif mor yanar döner bir kum boncuk bu elimdeki. Yapılışı çok kolay, çok da güzel nostaljik bir model bence. Hemen yapalım isterseniz. Şimdi şuradan önce ilmeğimize girelim. Biraz boncuklarım yakına gelmiş. Boncuklarımı biraz geriye almak istiyorum. Şimdi arkadaşlar burada şöyle 7-8 tane boncuk olsa elimizde yeter. Çok fazla olmasına gerek yok. Oyamızın ön yüzündeyiz. Bir tane boncuk alıyoruz arkadaşlar. Boncuğu böyle geniş bir zincir yapıyoruz. Hemen yanındaki tığ battıya sık iğne ile giriyoruz. Tekrar bir tane daha alıyoruz arkadaşlar. Aynı şeyi tekrar yapıyoruz. Dönüyoruz. Az önceki yaptığımız birinci boncuğumuzun içinden geçen tele, içinden geçen ipe bu arka taraftan bir giriyoruz. Tabii ilk sefer biraz zor oluyor. Sıkışık yaptım galiba biraz. Şöyle girebilirsem tabii ki. Giriyoruz. Sonra aynı şeyi bir boncuk burada alıyoruz. Tekrar yapıyoruz. Ön yüze dönüyoruz. Bu sefer ikinci boncuğun teline giriyoruz. Bir boncuk alıyoruz. Ters dönüyoruz. Karşımıza gelen boncuğun telinden giriyoruz. Şöyle yapayım. Çok mu sıkışık yapıyorum acaba? Girmek biraz zor oluyor. Sonra tekrar bir tane daha boncuk alıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir tane çekiyoruz. Dönüyoruz. Şuradaki boncuğun telinden giriyoruz. Her iki yanda dörder tane yeterli oluyor. Zincir gibi yapıyoruz. Tam böyle çok fazla sıkıştırırsanız benim gibi giremezsiniz. Biraz gevşek kalsın arkadaşlar. Her iki yanda da dörder tane olacak. Tekrar dönüyoruz arkasına. Bir arka bir ön. Diğer boncuğun teline giriyoruz. Son boncuğumdayım. Bir tane daha yapıyoruz. Tekrar geri dönüyoruz arkadaşlar. Şimdi oyamın ön yüzündeyim. Ön yüzüm şu taraf. Bu şekilde hazırladım. Fark ediliyor mu bilmiyorum ama ortasında şöyle bir zikzak gibi bir figür oluşuyor. Şöyle ip kısmında.
Şimdi bu durumda oyamızın arka yüzündeyken 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Oyamın ön yüzüne dönüyorum arkadaşlar. Hemen şuradaki boncuğumun teline giriyorum gene. Sonra burada arkadaşlar şöyle yapacağım. Çok sıkı yaptım galiba. 1, 2, 3, 4 tane zincirimi çekiyorum. Oyamın tersine dönüyorum. Boncuğumun dibine giriyorum arkadaşlar. Sonra burada 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Düz yönüme dönüyorum. Buraya kirpik yapacağım. Şuradayım arkadaşlar yani. 5 tane kirpik yapacağım. 1, 2, 3, 4 zincir, kirpik. 1, 2, 3, 4 zincir, kirpik. 1, 2, 3, 4 zincir, kirpik. Son kirpiğimdeyim. 1, 2, 3, 4 zincir, kirpik. Burada arkadaşlar iki defa doluyorum ipimi. Sonra aşağıdan tığ battıda 3 boşluk bırakıp 4.'ye gireceğim. 2, 3 şuraya giriyoruz arkadaşlar. Çift kat, çift kat, çift kat çekiyorum. Şöyle bir görüntü oluşuyor. Şurayı biraz sıkıştırın. Aşağıya doğru 8 tane sık iğne yapıp iniyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9. sık iğnem burada tığ battının altında oluyor arkadaşlar. Şu şekilde. Tekrar bir tane daha yapalım. Şöyle çok fazla boncuğa ihtiyacımız olmuyor. 7-8 tane yeterli. Şimdi en başta bir tane boncuk akıtıyoruz. Boncuğumuzun üstüne şöyle zincir çekiyoruz diyemeyeceğim. Bir kere şöyle içinden geçiriyoruz. Hemen önündeki tığ battıya bir sık iğne yapıyoruz. Tekrar bir boncuk alıyoruz. Tekrar aynı şekilde yapıyoruz. Arkasını dönüyoruz oyamızın. Önceki boncuğumuzun telinden şöyle ilk seferde biraz sıkı yapıyorum anladığım kadarıyla ben. Girebilirsem tabii. İlk boncuğumuzun telinden giriyoruz. Sonra bir boncuk daha akıtıyoruz. Tekrar dönüyoruz. Diğerine. Bir boncuk daha alalım. Zincirini yapalım üstüne. Arkasını dönüyoruz.
Tekrar içinden, ipinden geçiriyoruz. Tekrar bir tane daha alıyoruz. Ben bu boncukları annemden aldım. Çok nostaljik gerçekten de. Tekrar telinden giriyoruz. Bir tane daha yapıyorum. Arkamı dönüyorum. Karşıma çıkan boncuğun ipine giriyorum. Tekrar şöyle 3 tane daha boncuk alayım. Bir tane boncuk alıyorum. Şöyle yapıyorum. Yani zincir üstüne zincir çekmiyorum yani. Bir tek geçiriyorum. Diğer teline giriyorum. Şöyle alttan. Bir tarafım 4 oldu. Şimdi burayı 4 yapacağım arkadaşlar. 4'er tane yeterli demiştim. Yapıyorum. Tekrar arkaya dönüyorum. Boncuğumun teline giriyorum. Tekrar dönüyorum. Bu sefer boş dönüyorum arkadaşlar. Karşıma çıkan boncuğun telinden giriyorum. Şu şekilde. Şimdi buradan 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Tekrar arkasını döndüm. Çiçeğimin yuvasını yapıyorum. Tekrar karşıma çıkan boncuğun teline girdim. Buradan arkadaşlar şöyle 4'er zincirle 5 tane kirpik yapacağım. 1, 2, 3, 4 zincir. 1 kirpik. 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 Kirpik olayım bitti. Şimdi hemen şöyle yapacağım. Boncuğum fazla geliyor biraz. 2 defa doluyorum. 3 tane tığ battığımda boşluk bıraktım. 1, 2, 3. Dördüncüye giriyorum. Çift kat, çift kat, çift kat çekiyorum. Şu en son biraz sıkıştırıyorum. Aşağıya doğru 8 tane sık iğne. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9'lu tığ battının altına girdim. Yaptıklarımıza bakalım arkadaşlar. Bu oya çok güzel. Çok dediğim gibi harika bir oya. Çok da şık. Şöyle göstereceğim. Şimdi bunları birlikte yaptık şu ikisini. Bunlar da benim daha önceden sizin için hazırladıklarımdı. Eğer sayılara uygun giderseniz çok iyi olur. Bu oyayı ben anlatırken birkaç arkadaşım böyle zorlandılar yapmakta. Bu nedenle bence videoyu malzemenizi elinize alıp izleyin. Daha kolay oluyor o şekilde. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basın. Eğer abone değilseniz de abone olun. Böylece her gün yayınlamaya çalıştığım örneklerimi görme fırsatı yakalarsınız. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Ellerinize sağlık diyorum.